Dışarıda da tektir güneş fakat eşitini düşünmek mümkündür. Fakat esiri var eden güneşin benzeri ne zihinde vardır ne de dışarıda. Düşünce de nerede bir bucak ki o düşünülsün de benzeri o bucağa sığınsın. Tam geçen haftaki düşünceyle alakalı sohbetin üzerine denk geldi, değil mi? Şemseddin'in yüzünün bahsi geldi de dördüncü kat gökteki güneş bile başını çekti gizledi. Dışarıda da tektir güneş fakat eşini, eşidini düşünmek mümkündür. Bu normal mevcut bildiğimiz güneş. Buradaki bundan kasıt Allah değil. Biz güneşe baktığımızda güneş bizim için tektir. Ama Hazreti Mevlana imalı bir şekilde Samanyolu'nun dışında da bir alemin içerisinde aynı bu Samanyolu'na benzer güneş sistemlerinin var olduğunu bize işaret ediyor. Bu keramet. Bundan sekiz yüz elli yıl önce Hazreti Mevlana güneş sisteminin dışında başka alemlerde de bir güneş sisteminin var olduğunu, bir Samanyolu sisteminin var olduğunu ve sadece bu Samanyolu'nun sadece bu Samanyolu'nun var olmadığını, başka alemlerin, başka kainatların, başka sistemlerinde var olduğunu bize beyan ediyor. Diyor ki bu güneş sistemi zahirde dışarıda tektir. Ama ve lakin bunun benzerleri olabilir. Bunu böyle algılamak mümkün. İkinci nasıl algılamak mümkün? Evet, bir müridin bir tane güneşi vardır. Mürid kendince kendi şeyhini tek güneş olarak bilir. Ama dışarıda da başka güneşler var mıdır? El cevap vardır. Onlar kırk tanedir. O zaman bir mürid sadece mürşid olarak kendi mürşidini bilir. Güneş olarak sadece kendi şeyhini bilir. Ama dışarıda da başka güneşler var mıdır? El cevap vardır. Fakat esiri var eden güneşin benzeri ne zihinde vardır ne de dışarıda. Ama Allah, Allah tektir. Hiçbir yerde eşi benzeri yoktur. Hiçbir yerde ve hiçbir şeye benzemez.
O eşsiz ve benzersizdir. Benzettiğin hiç her şey o değildir. Ve o benzeme ne olarak senin gözünün aklına geldi, düşüncene geldi, fikrine geldi? Benzettiğin ne var ise o değildir. Ve muhakkak sufilerin aklına benzemeler gelir. Her benzeme geldiğinde bu değildir diyecek sufi. Bu değil, o hiçbir şeye benzemez. O insana benzemez, o hayvana benzemez, o bir mahlukata benzemez, o bir sisteme benzemez. O akıldan, aklın algılayabileceği bir şey değildir. O mevcut düşünce sisteminin algılayabileceği bir şey değildir. Bizim düşünce sistemlerimiz onu algılama, zat noktasında onu algıla, algılabilecek şekilde yaratılmamıştır. O yüzden Cenab-ı Hak hadis-i kutsi'de kendi zatının tefekkürünü haram etmiştir. Çünkü zatını tefekkür etmek, zatını düşünmek mümkün değildir. Bizim o mevcut yaratılmış düşünce, düşünce sistemiyle onu anlamak, onu idrak etmek bu mümkünatın dışındadır. Düşüncede nerede bir bucak ki o düşünülsün de benzeri o bucağa sığınsın. Yani düşün, bucak burada kale hükmünde. Sığınılacak bir kale. Düşünce de nerede bir bucak yani? Düşüncenin bulunduğu bir kale mi var ki diyor. Düşünülsün de benzeri bucağa sığınsın. Yani o Allah'ın zatını düşünüp de o zatını o kaleye sığdıracağız. Mümkün değil. Düşünceyi bir coğrafik bir yapılanma, bir şehir gibi düşünün ve o şehrin içerisinde düşünceyi bir bucak, bir kale gibi düşünün. İnsan bir şehirse, insan bir şehirse merkezinde veya en önemli her tarafa hakim bir yerde bir kalesi var. Bir bucağı var. Bucak dedi kale. Ve o insan şehrinin düşüncesi o kalenin içinde. Ve biz o kalenin içindeki düşünceye Allah'ı sığdırmamız mümkün değil. O zaman şu geliyor. Geçen haftadan devamla. Düşüncenin bir sınırı var. Biz düşünceyi sonsuz olduğunu algılayabiliyoruz belki de. Demek ki düşünce sonsuz değil. Hazreti Mevlana'ya göre. Hazreti Mevlana'ya göre düşünce bu sınırları belli olan bir kavram. Ve Hazreti Mevlana'ya göre düşünce bu sınırların içerisinde, bu sınırları da Allah yaratmış. Bu sınırları koymuş. Diyeceksiniz ki sen ne düşünüyorsun? Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Düşüncenin sınırı var. O sınır ne? Allah'ın zatullahına kadar. Allah'ın zatullahına kadar düşüncenin sınırı yok. Ama Cenab-ı Hak oraya bir sınır koymuş. Sınırı belirlemiş. Bu sınır ne? Allah'ın zatını düşünmek. Allah'ın zatı haricinde düşünce sınırsız. Nereye kadar? Zatına kadar. Zatının noktasına kadar düşünce hür ve sınırsız. Tabi Cebriye ekolü ve Kaderiye ekolü düşünceyi böyle kabul etmez. O bu sınırın içerisindeki düşünmeyi de, bakın düşünmeyi yaratma değil, ne düşüneceğini de o kimsenin Allah'ın takdir ettiğini, Allah'ın emrettiğini söyler. Düşünceyi yaratan, sistem olarak yaratan Allah'tır. Bize ne düşüneceğimizi Cenab-ı Hak serbest bırakmış. Bu benim kendi inancım. İlham düşüncenin içinde değil. İlham düşüncenin önünde. İlham Allah'ın. O ayrı. O kalbi bir şey. Düşünceye yön verir o. Ama onun mekanizması insanın içinde değil. O insana tecelli eden bir şey. Düşüncenin sınırı bu kitabın sınırları. Bu sınırların içerisinde düşünce düşünüyor. İlham buraya dışarıdan tecelli ediyor, tesir ediyor. Bunun içi değil. Dışarıdan tesir ediyor. Anlaşıldı? Burayı anladın. Buraya bir şimşek çaktı. Buraya şimşek çakınca şimşeği burası mı üretti? İlham şimşek. Anladın mı şimdi?
Bu hayatına yön veriyor mu?
Muhakkak.
Cebriyeden nerede ayrılıyor?
Bu Allah'ın lütfu.
Bir düşündüğün için yani mesela takıldığın yeri söyleyebilir misin?
Bakın, ilham herkes almaz.
İlham umuma açık değildir. Hususidir. Allah hususi lütfettiklerinden sorumlu değildir. Dilediğine lütfeder. Ayet-i kerime. O zaman o şimşek dilediğine lütfettiği bir şeydir.
Herkese
Değil.
bir yerde
Söyle.
ben geçmiş mütefekkirlerin kitaplarına baktığımızda sizin de mesela pir efendilerimizin yollarındaki bazı mütecellilerin fikirlerine baktığımızda yolunun iki esas üzerine kurulduğu görülüyor. Birincisi zikrullah, ikincisi mücahade. Bu iki esasın üzerinde ben çarşambadayken arkadaşlarla sohbet ederken bunu sanırım Eşrefoğlu Bünyamin'in kitabında okumuştum, Hazretlerinin kitabında okumuştum. Ben de oraya ufak bir şerh düştüm. Dedim ki bunun içerisinde düşünce de var. Hazreti Mevlana'ya dayanıyor. Yani bu düşünce bunların bir üçlemesi, üçüncüsü. Bunu eksik etmişler, unutmuşlar. Şöyle bir bilgiye
Mücahadenin içinde düşünce.
şöyle bir bilgiye eriştim. Düşünce, akşamki sohbette de bunu sordum ben. Önünde ilham var. İlhamın dedim iki kaynağı var. Yani rahmani ve şeytani ilham. İnsan zikir halindeyken ona gelen bütün ilhamlar düşüncede fiile dönüşüyor. Yani zikir hali düşüncenin bütün olumlu yönlenmesinde bir etken. O yüzden düşünceyi geri plana attıklarını düşündüm. Yoksa Hazreti Mevlana evladım sen düşünceden ibaretsin, kalanın et ve kemik buyuruyor. Ama mesela büyük mütefekkirler, Celvetiye yolunun pirleri genelde okuduğum bazı eserlerde e, iki ana direk üstüne kuruyorlar. Mücahade ve zikir. Zikri yaptığı anda kalp Allah'ın ilhamını ve düşüncesini bu noktada kadere çeviriyor. O yüzden zikir düşünceyi bu noktada eritiyor diye bir kanıya vardım ve düşünce bu noktada ortadan kayboldu.
Zikir düşünceyi berraklaştırır. Ortadan kaldırmaz. Mücahade düşünceyi berraklaştırır. Ortadan kaldırmaz. İlham düşünceye yön verir. Düşünceyi ihata eder. Düşünceyi çepeçevre sarar. İlham. İlhamın iki kaynağı yoktur. Tek kaynağı vardır, Allah'tır. Şeytandan gelen vesvesedir, ilham değildir.
Şeytan vesveseyle düşünceyi bozmaya çalışır. Zikir şeytanın vesvesesini durdurur. Zikir şeytanın bozduğunu düzeltir. Zikir şeytanın kirlettiğini arındırır.
O yüzden daim zikrullah değil mi? Yani her şey
O yüzden daim zikrullah. Bu daim zikrullahla o kimsenin düşüncesi pak olur. Devamlı zikredenin düşüncesi paktır. Çünkü devamlı Allah da onu zikrediyor. Allah pisi zikretmez. Lütfi olarak Allah temizi zikreder. Allah kirli bir şeyi ağzına almaz. Allah'ın ağzı yoktur da yani temsil olarak söylüyorum. O zaman Allah temizi zikreder. Kul ne zaman temizlenir? Zikrettiğinde. Allah da temizlenir. Allah demesini durdurduğu an kirlenir. Niçin? Allah'ı zikretmemek en büyük günah kebairdir. Ankebut suresi, Allah'ı zikretmek en büyük iştir. En büyük işi terk eden en büyük günah kebair işlemiştir. Aslında birisi gider adam öldürür. Adam öldürmek en büyük günah kebairdir. Adam öldürmesinin sebebi düşüncesinin kirlenmesindendir. Zikirsizliktendir. O yüzden zikretmeyen en büyük günah kebair işlemiştir. Sebep? Çünkü o en büyük günah kebairleri düşüncesinde oluşturur. Zikredenin düşüncesi temizlenir, arınır. Zikir onu arındırır. Zikir onu tesviye eder. Zikir onu güzelleştirir. Zikir onu güzelleştirince düşünce, düşünce ilhama hazır hale gelir.
Düşünmeden zikreden.
Düşünmeden zikredemez bir kimse. O zaman o düşünce yapılanması, düşünceyi böyle bir bura, bu kubbenin altı gibi düşünün. Bu tekkenin içi, düşünce burası. Eğer zikretmezse buraya her türlü karanlık şeyler girdi. Her türlü olumsuzluklar girdi. Her türlü pislik girdi buraya. Her türlü necaset girdi. Neden? Burada zikrullah yok. Zikrullah başladı. O kötüler, o kötülüklerin hepsi de dışarı doğru çıktı. Arındı, temizlendi. Temizlenince burası nurlandı. Burası nurlandı. Allah Temizliğini nuruyla gösterir. Allah kendisini nuruyla gösterir. Ve düşünce nurlanır. Artık o kimsenin düşünce sisteminin içerisinde o nuraniyetin dolaştığını, nuraniyetin ihata ettiğini görür. Ve içeride zikrullahla beraber nuraniyet oluşunca şeytan oraya vesvese veremez. Şeytan kapının, düşünce kapısının dışında durur. Camdan bakar oradan, içeri giremez. Hatta içeride nur öylesine parlar, şeytan gözlerini yummak zorunda kalır. Şeytan nefret eder, arkasını döner gider şeytan. Ve o kimse şeytan arkasını döndüğü anda ilham gelir oraya. Şeytan o zaman çatır çatır çatlar. Burada Hazreti Mevlana düşünceyi insanın kalesi, bucağı olarak görüyor. Diyor ki düşünce bir şehrin bucağıdır. Allah oraya sığmaz diyor. Allah nereye sığıyor? Mümin kulunun kalbine. Aklına değil. Çünkü düşünce aklın hakimiyetinin altında alır. Düşünce aklın içindedir. Düşünceyle beraber akıl da buradadır. Dolaşır. Nasıl ruhla beraber can ve nefis dolaşıyorsa bir bedenin içerisinde, bu düşünce olgusunun içerisinde akıl da dolaşır. Mantık da buradadır. İdrak da buradadır. Hepsi de bunun içindedir.
Kalbin içinde.
Onu birleştirme şimdi. Onu birleştirdiğinde burada için içinden çıkamıyor. Azizüddin Nesefi dahi birleştirmemiş. Gazali dahi birleştirmemiş onu. Düşünce kubbenin en tepesinde var ya, bak. O birinci halaka var ya bak düşünce. İlk içindeki bak harflerin yazdığı yer. Merkez. Düşünce o. Onun etrafındaki ikinci halaka idrak. Onun etrafındaki bu üçüncü halaka akıl. Ve onun aklında oturduğu bak zeminler var. Bu fiziksel olan şey. Bunun maneviyatını çevirirsen en ortadaki var ya, sır. Sır. Onun etrafındaki ruh.
Ve oradan bütün tecelliyat aşağı doğru iniyor. Bu da manevi tarafı. Bir ben var benden içeri dediği sır. Ruh değil. Ruhun içindeki sır. Allah o sırrı gizlemiş. Ruhun, ruhla onu çepeçevre sarmış. Sana ruhtan sorarlar de ki bununla alakalı size çok az bilgi verildi. Ruhun içerisinde ne var? Sır. Bir ben var benden içeri dedi o sır. Herkes onu ruh olarak biliyor, o öyle anlıyorlar. Ruhtan, ruhun sırrına vakıf değiller çünkü. Bu işin manevi tarafı. Bunu akla benzetir, içine koyarsan için içinden çıkamaz cemaat. Anlaşılır sohbet etmek zorundayız. Anlaşıldı. O zaman düşünce o ortadaki merkez dersek onun etrafındaki idrak, onun etrafındaki akıl, mantık hepsini de koyalım. Direkleri de var. Her şey. Tam teknik. Her şey var. Evet, şimdi ilham, ilham kalbe gelir. O yüzden düşünce ona tabi olur. Ama biz onu düşünceye tecelli etmiş olarak görürüz. Bu tarifi kimsede yok. Şimdi bütün su yapmışımdır bilmiyorum. Ben dünü düşünmem hocam. Ben geçen hafta ne konuştum diye düşünmem hiç. İlhamı bütün herkes kalbe tecelli ettiğini söyler. El cevap doğru mu? Doğru. İlham ama düşünceyi direkt olarak etkiler. O zaman bu mekanizmanın üstüne şimdi ikinci kubbeyi koy. İlk koyduğum kubbe vardı ya, ikinci koyduğum kubbe vardı ya, ikinci kubbeyi bu düşünce kubbesinin üzerine oturtur şimdi. Oldu mu şimdi? Ha. Bunları ayırt edeceksin ama anlatırken. Bunu ayırt etmek incedir.
Tekrar alabilir miyim?
Bu işin tekrarı yok hocam. Bu işin tekrarı olsaydı kitap yazardık biz. Anladın? İyi dinleyeceğim. Mesnevi'nin başı neydi? Dinle. Bu ilham kalbe vurduğu anda, kalbe vurduğu anda düşünceyi, idraki, aklı, fikriyatı, mantığı, vücudu komple şimşek çakar gibi etkiler. Ve şimşek bir yere çakarsa o, oraya apaydınlık eder mi? Oradan dışarıdan bakan bir kimse hiçbir şey göremez oradan. Orada madde namına, ağaç namına, ev namına hiçbir şey göremez. Neden? O parlaklıktan dolayı gözleri şaşa kalır. İlham vurduğu anda bütün her şey şaşa kalır. Hiçbir şey göremezsin. Sadece ilhamı görürsün. Anladın? Biz şimdi aklımızda akıl var, mantık var, fikir var, düşünce var diyoruz ya. Vurdu, hiçbir şey görünmedi. Görünen neydi? Onun sıfatı kaldı. Ne kaldı geriye? O kaldı. Vardı ama vardı. İlham vurdu, bitti. Bütün silüetler meydana çıktı gene. Yani karanlık geldi. Biz nerede görüyoruz o zaman? Karanlıkta. Bütün alem karanlıkta. Bütün alem karanlıkta yaşıyor. Bütün alem karanlığın içerisinde yüzüyor. Aslında her şey karanlık. Vurdu, her şey aydınlık oldu.
Bu hali müşahede ve zikirle tutmuşlar değil mi? Aç olanlar bu hali.
Selamünaleyküm. Geceniz hayır olsun. El Fatiha. Maselam.